İstediklerini girebilirler.
İstediklerinizi istediğinizi yazabilir misiniz?
Herkes istediğini yazabilir.
Bışar Özbey.
Tabii.
Getir altına. Nasıl balon dersin ya?
Ben özgür, ben özgürlükçü bir adamım.
Sen Beşiktaş'a nasıl balon dersin ya?
Beşiktaş'a balon demedim bak, manipülasyon yapma.
Geçen sezon son sekiz haftanın dördünde puan kaybeden Büyük Beşiktaş balonu bu gece patlamıştır. Sen şampiyon Beşiktaş'a Büyük Beşiktaş balonu diyemezsin.
Daha ikinci hafta.
Şimdi konuştun.
Seni Beşiktaş balosuna götürürüm. Orada birkaç Beşiktaşlıyla tanıştırırım.
Konuştun.
<laughs> Kimin balonu patlar görürsün.
Konuştun, müsaade edecek misin?
Ama bak bu ayıp bir şey. Büyük Beşiktaş'ın balonu patlamıştır.
Müsaade edecek misin sevgili moderatör abim? Fikirlerimi beyan etmeme, deklar etmeme.
Çok kısa biraz sonra.
<laughs> Bak <laughs> resmen resmen
Oğuz abinin sözü kesiyor.
Doğru söylüyor.
operasyon yapılıyor.
Ne geliyor? Antep, Antep
Doğru söylüyor.
Oğuz abi benim yerime konuş lütfen.
şarkısı mı? Antep türküsü mü?
Şimdi şimdi bakın e, ben biraz önce
Resmen operasyon yapıyor bana.
Antep türküsü mü?
bir maçı da seyrettim. Bülent Uslu'yu da dinledim.
Batu.
Kendine göre kendine göre belli şeyler söyledi.
Bu ne abi?
Burada. Ya sen öyle
Yağız
Brezilya'da yaşıyor.
olabilirsin.
Sabuncuoğlu bizi izliyor şu anda.
Ben istemem.
Ya Yağız'ı öpüyorum.
Ben
Sevgili
Çok başarılı bak.
sevmem.
sevgili sevgili Yağız
Selamlar.
Çok başarılı Yağız.
Sabuncuoğlu, Yağız Sabuncuoğlu Türk e, Türkiye'nin son zamanlardaki parlayan yıldızı.
Hakikaten öyle ya.
E, çok şey görüyorum ben onda. Gerçekten müthiş bir isim. Sadece Fenerbahçe değil, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor tüm takımlarla ilgili inanılmaz bilgiler veren çok özel bir isim. Yağız kardeşim, yürekten kutluyorum.
Geçen bir olay olduğunu biliyor musun Ertem abi?
Çok önemli.
Ya bir şey söyleyecektim,
Şimdi
Bir, bir, bir haber verdi.
kestirdiniz ama.
Bak şunu bitireyim. Ya
Bişar bugün ıspanak mı yedin? Ne yaptın? Yerinde
ya ya
Temel Reis gibi ya.
duramıyorsun ya.
Yağız'a bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Gerçekten bir şey söylemek istiyorum. Bir haber verdi.
Gedson diye altyazı yazalım.
Başka arkadaşlar dedi ki biz şu anda başkanın yanındayız ve başkan senin haberini yalanlıyor dedi. İki gün sonra Yağız'ın dediği çıktı.
Ben daha farklı bir şey söyleyeyim.
Yağız öyle bir.
Kim transferini, özür diliyorum ama Kim transferini önce on dakika önce Yaz bana yazdı.
Cansel'e dönelim. Hayır.
Cansel bilgin var mı? Uçağa binmiş vesaire. Twitter'ına attı, on dakika sonra kulüp açıkladı.
Sana bir şey soracağım.
İnanılmaz Yağız bu konuda.
Ee, sevgili Cansel Kemiksiz Brezilya'dan geldi. Bir kez daha söyleyelim. Gedson Fernandes'le ilgili ve Fenerbahçe'nin birkaç ismiyle ilgili görüştüğü, Beşiktaş'ın birkaç ismiyle ilgili bazı açıklamaları açıklamalar yapacak. Ama şunu da söyleyeyim. Jorge Jesus'la görüştü. Ee, Gedson Fernandes e, kendisini zaten Instagram'dan da takip ediyor. Onun da altını çizelim.
Evet.
Ee,
Takip etmiyor, stalkluyor. <laughs> Evet, stalkluyor ya takip et.
stalkluyor. Bir dakika, önemli. Vay Gedson vay. Vay Gedson vay. Stalkluyor.
Şimdi yanlış olmadı.
Sen benim kardeşimi stalkluyorsun ha. Gedson Fernandes. Sence Türkiye'ye gelecek mi? Önce böyle bir başlayayım.
Bence Türkiye'ye gelecek.
Türkiye'ye gelecek.
Türkiye'ye gelecek.
Peki Gedson hangi takıma gelecek diye soracağım ama birazdan. Şimdi şunu, şunu soracağım.
Birazdan o.
Alex Teixeira e, hazır mı değil miydi sevgili Cansel?
Alex Teixeira çok hazır değil. Son sekiz aydır antrenman yapıyordu. Son iki buçuk ayda da Brezilya'da o Carioca Ligi'nin birinci lig ekiplerinden biri Boa Vista takımıyla antrenmanlara çıktı.
Evet.
Sadece takım dışı antrenmansız kalmasın diye. Son bir buçuk ayı çok yoğun antrenman yaparak geçirmesine rağmen bu takım tabii ki Beşiktaş seviyesinde bir takım olmadığı için herhangi bir hazırlığı yoktu. Yani böyle çok doksan dakika oynayabilecek kapasitede değildi. Biz maç öncesinde birazcık kendisiyle de konuştuk. Bana hani on beş yirmi dakikayı rahat çıkartırım şeklinde konuşmuştu. Bugün gol bekliyordu. Genelde de Alex'in huyudur. İlk maçlarında hep gol atar. Bugün olmadı. Şanssızlık oldu ama önümüzdeki maç ben gol bekliyorum Alex'ten.
Huyu kurusun işte.
Alex Teixeira ile ilgili evet.
Ya ben iki kelime bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Ee, şimdi e, Beşiktaş geçen seneki şampiyon kadrosunu korudu. Ee, önemli oyuncuları kadrosuna kattı. Belki de katmaya devam edecek.
E, güzel ama futbol böyle bir oyun değil. Sadece iyi oyuncu aldınız ya da şöhretli bir oyuncu aldınız diye o takım havasını her zaman yakalayamayabiliyorsunuz. Bunu bütün yıllar içerisinde bütün takımlarda da gördük. Benim bugün gördüğümü söylüyorum. Uzun yılların tecrübesiyle.
Mesela sizin Falcao'da yaşadığınız gibi değil
Ben de diyecektim.
Mesela Falcao'da yaşadığımız gibi.
mi Oğuz Altay?
Evet, bu bir kontrol değil. Kontrol değil. Bu...
Ben diyecektim de sessiz
Neye
Hayır niye?
kalayım dedim.
gülüyorsun ya?
Hayır neden gülüyorsun anlamadım.
Ha neye güldün ki?
Hayır sizin Falcao'da yaşadığınız gibi kötü bir şey mi söyledim? Falcao'da yaşadığınız gibi.
Şimdi
Çok güzel kontrol oldu yani. Kontrol golü oldu.
ya burada kontrol olacak bir şey yok ki. Çok doğru bir şey söyledi zaten. Ben bunu kontrol olarak algılamadım ama benim gördüğüm bir şey var. Beşiktaş geçen sene on üç on dört futbolcuyla yakaladığı ahengi bu sene yakalayamaz. Çok net görünüyor ama iyi takım mı? İyi takım. Şimdi... İyi oyuncuları var mı? İyi oyuncuları var. Ama daha birinci haftadan efendim hakemler, biletler, kesmeler, onlar bunlar. Ya bırakın bu